YouJeym kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün sizlere Steam profili nasıl düzenlenir, nasıl güzelleştirilir, bende olduğu gibi bu şekilde gifler nasıl eklenir onları göstereceğim arkadaşlar. Ve kendi Steam profilimi de değiştireceğim, yeniden düzenleyeceğim ve sizlere göstereceğim bütün adımları. Şimdi öncelikle bize bir tane arka plan lazım arkadaşlar. Bunun için topluluk pazarından arka plan alabilirsiniz. Ben daha önceden aldım arkadaşlar, şöyle envanterimde var. Buradaki arka planı yapacağız arkadaşlar. Jared profil arka planı diyor. Şimdi arkadaşlar bunu yapmamız için bu siteye ihtiyacımız var. Steam nokta design. Aşağıda vereceğim siteyi. Buradaki e, arka planı tam boyut görüntüle diyoruz. Sağ tıklayıp görseli, görsel adresini kopyalıyoruz. Ve buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Change B G diyoruz ve bu site bizim Steam profilimizin nasıl görüneceğini ayarlıyor ve avatarımızın olduğu yeri, işte buradaki çizim vitrinini falan hepsini ayarlıyor arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim. Bildiğiniz gibi bunlar vitrinlerle yapılıyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz vitrinlerle yapılıyor. Bende envanter vitrini var. Sonra da çizim vitrini var. Her vitrin on levelde bir açılıyor arkadaşlar. Bende iki vitrin olduğu için, ben yirmi level olduğum için iki vitrinim var benim arkadaşlar. Ee, sizde eğer e, leveliniz yoksa ya da beş altı falansa on yapın. Eğer böyle yapmak istiyorsanız. Bir tane vitrin yetiyor arkadaşlar, çizim vitrini. Bu şekilde uzun bir tane yapabilirsiniz ya da buradan e, short image diyerek iki tane ekran görüntülü vitrinde yapabilirsiniz ama bunu pek önermem. Bu şekilde bir tane de olabilir. En az on level olmanız lazım. Eğer envanter vitrininiz varsa bendeki gibi birazdan keseceğim, anlatacağım arkadaşlar. Düzenleyeceğim. Böyle iki tane yirmi level olmanız gerekiyor yani kısacası iki tane istiyorsanız. Şimdi e, burada ayarlıyor arkadaşlar avatarımızı ve buradaki ortadaki ve yandaki çizimleri. Şimdi bunu download zip diyoruz arkadaşlar ve indiriyoruz. Burada gördüğünüz gibi indi arkadaşlar. Bu arada bunlar da kullanacağım resimler arkadaşlar. Gifleri yaparken. E, bunu buraya çıkartıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içindeki e, avatarı, çizim vitrininin yan tarafını ve ortasını çıkarttı arkadaşlar. Arkadaşlar ben resimleri düzenlemek için bu programı kullanıyorum. Fireworks C S altı. E, elinizde bu yoksa, Photoshop varsa Photoshop'la da olur. Ya da ikisi de yoksa bunu internetten bulabilirsiniz arkadaşlar. Photoshop ya da Fireworks'ü. E, resimleri düzenleme aracı. Şimdi arkadaşlar avatarla başlayalım. Avatarımızı alıyoruz arkadaşlar. Programın şurasına getiriyoruz. Bırakıyoruz. Burada açıyoruz arkadaşlar. E, buraya yazımı ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bunu da alıyorum. Ve bir de E, köşe bayrağını ekleyeceğim arkadaşlar. Bunu da buraya bıraktım. Şimdi bunu keselim. Buraya yapıştırdım arkadaşlar. Büyük oldu tabii ki. Bunu küçültüyorum. E, orantılı küçültmek için de Shift ve Alt'a aynı anda basıp oynama yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde küçük oldu. Şu şekilde iyi arkadaşlar. Oraya bıraktım. Yazımı da alıyorum arkadaşlar. Buraya koydum. Şimdi bir grupluyorum arkadaşlar. Biraz daha küçültüyorum. Bu şekilde iyi arkadaşlar. Bunu ayarladım. Şimdi bunu kaydediyorum C T R L S ile. Kaydettim. Bunu kapattım. Bunu kapatıyorum. Bunu da kapatıyorum. Değişiklik yapmıyorum. Avatarım hazır arkadaşlar. Şöyle avatarımı hazırladım. Şimdi arkadaşlar çizim vitrininin orta kısmını ayarlayacağız. Bunu da açıyoruz burada. Arkadaşlar benim üst tarafta şurada envanter vitrinim olduğu için burasını keseceğim arkadaşlar. Ee, bunun boyutu da aşağıdan beş yüz elli bir piksel boyutunda olacak. Şöyle köşesinden tutuyorum. beş yüz elli biri gördüğümde arkadaşlar bunu kesiyorum, yapıştırıyorum, E S C basıyorum. Gördüğünüz gibi iki parçaya ayrıldı. Bu yukarıdaki parçayı sildim. Şimdi aynı işlemi, e, yan tarafı da uygulayacağım. Evet arkadaşlar, bunu da kesiyorum, yapıştırıyorum, E S C bastım. Üst tarafı siliyorum arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken yeni bir tane çizim açmak programda. Çünkü bunların üstünde eğer GIF yapmaya kalkarsak olmuyor arkadaşlar. Bunlar hazır resim olduğundan. Çizim açtık bir tane. Ee, ilk önce orta tarafla başladım. Bunu aldım, kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum ve tuvali sığdır diyorum. Boyutlarını ayarlıyor. Şimdi arkadaşlar buna, e, durumlara geliyoruz ve durum ekliyoruz şuradan. Şöyle sekiz tane durum ekleyeceğim arkadaşlar. sekiz tane durum ekledim. Birinci durumdaki bu, e, arka planı kopyalıyorum ve bütün durumlara yapıştırıyorum. Ama yapıştırırken Y ekseninde kayma yapıyor nedense. Onun için her zaman sıfıra alıp öyle, e, diğer katmana yapıştırıyorum. Sıfıra enterlıyorum ve diğer katmanı yapıştırıyorum.
Şimdi arkadaşlar e, yazımı alacağım. Buradan yazımı alıyorum arkadaşlar. İkinci duruma geliyorum ve yapıştırıyorum. İlk önce bunları bir grupluyorum. Ve birazcık boyutunu büyütüyorum. Boyutu böyle ideal arkadaşlar. Bunu ortaladım resmime ve grubu çözüyorum. Şimdi arkadaşlar her katmanda, birinci katman dışında her katmanda bir tane harf eklenecek durumda diğerlerini siliyorum arkadaşlar. Şöyle shift ile şu harfleri seçiyorum. Sadece Y kalacak. Hatta bunu da seçip ilk önce kopyalıyorum. Sonra bunu seçmiyorum ve bunları siliyorum arkadaşlar. Üçüncü duruma yapıştırıyorum. Ve O'yu bırakıyorum bu sefer. Bunları siliyorum. Her durumda bir harf eklenecek şekilde hepsine uyguluyorum arkadaşlar bunları. sekizinci durumda da hepsini yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu arkadaşlar ilk önce GIF olarak kaydediyorum. Bu bitti. Farklı kaydet diyorum. Ve buradan GIF yapıyorum. İsmini de orta yapıyorum. Şimdi arkadaşlar e, yan tarafın GIF'ini hazırlayalım. Buradan yeni bir tane çizim açıyoruz. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırdım ve tuvali sığdır dedim. Ve katman ekliyorum. üç tane katman yeterli arkadaşlar. Birinci katmandaki bu resmi her birine yapıştırıyorum ve eksenini düzeltiyorum. Şimdi arkadaşlar bu GIF'te kullanacağım. Şurada atımızın resmini aldım. Birinci katmana bıraktım. Bayağı büyük oldu arkadaşlar. Bunu ilk önce küçültüyorum. Şu şekilde arkadaşlar böyle güzel oldu. İkinci duruma e, bayrağımızı koyacağım arkadaşlar. Bu da oldukça büyük. Bunları internetten indirdim. Şu şekilde küçültüyorum arkadaşlar.
Bunu da ortaladım. Hatta birazcık daha büyütebilirim. Şu şekilde iyi arkadaşlar. Üçüncü duruma da yazı yazacağım. Şu şekilde arkadaşlar. Ee, bunu yollara dönüştürüyorum. Yazılıktan çıkıyor. Ve şimdi boyutunda küçültme büyütme yapabiliyorum. Şu şekilde. Biraz daha küçültelim. Böyle iyi arkadaşlar. Kenarlık veriyorum bir tane. Siyah. Daha net anlaşılsın diye. Bir piksellik. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar her durumda. Hatta şunu küçültelim, çok kenarlara yapıştı. Sanırım böyle daha iyi. Şunu da birazcık küçültüyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bunu da bu şekilde e, farklı kaydet diyoruz ve GIF olarak yan diye kaydediyorum arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar şöyle bir yenileyelim. Burada yan, orta ve avatarımızı yaptık. Şimdi bunların sürelerini ayarlayacağız. Eğer GIF olarak kaydetmeden e, şuradan ayarlarsak olmuyor arkadaşlar. Yine kaydettiğimizde yediye çekiliyor. O yüzden bunu böyle yine açıyoruz. Buradakini de düzeltmiyoruz. Bunu açıyoruz. Ve burada e, birinci duruma birinci durumdaki fazla bekleyecek. Şöyle elli yapıyorum. Ve diğer durumlara on yapıyorum arkadaşlar. Son durumu da elli yaptım. Şöyle bir oynatalım. Bence güzel oldu. Daha sonra aklıma daha değişik bir şey gelirse yaparım. Sonra bunu kaydediyorum direkt arkadaşlar. C T R L S ile. Bu bitti. Şimdi yan tarafı alıyorum. Buraya bırakıyorum. Ve bunların sürelerini de şöyle yedisine bakalım arkadaşlar. Çok hızlı gördüğünüz gibi. Bunları da yirmi beş bir yapalım. Bakalım nasıl olacak hızı. Bunları elli yapalım, elli.
Şu şekilde arkadaşlar sırayla geçiyor. Hızını biraz daha yavaşlatabiliriz bence. Çok da hızlı geçmesin. Bence bu şekilde güzel arkadaşlar. Bunu da kaydediyorum direkt C T R L S ile. Yenileyelim. Avatarımız, ortamız ve yan tarafımız hazır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu çizimleri yüklemeye geldi sıra. Buradaki çizimler kısmına giriyoruz Steam'de. Şurada çizim yükle yazıyor. Buraya tıklıyoruz ve oyuna özel değil diyoruz. Burada arkadaşlar bir isim veriyoruz. Yeni bir diyorum. Burada dosyamı seçiyorum. İlk öncelikle ortayı yükleyeceğim. Bunu seçtim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada yapmamız gereken sağ tıklıyoruz. Ögeyi incele diyoruz ve aşağıda vereceğim kodlarını. Şu kodlar. Bunları kopyalıyorum. Ve konsol kısmına geliyorum. Buraya yapıştırıyorum ve Enter'a tıklıyorum arkadaşlar. Enter'a tıklamayı unutmayın. Yoksa olmuyor. Yapıştırdım ve Enter'a tıkladım. Bunu kapattım. Çizimi onayladım ve kaydediyorum. Gördüğünüz gibi yükledim. Şimdi arkadaşlar ikinci yan tarafın e, çizimini yükleyeceğim. Çizim yükle diyorum. Oyuna özel değil diyorum. Buraya yeni iki diyorum. Bunu seçiyorum arkadaşlar. Aynı şekilde buna da ögeyi incele diyorum. Konsol kısmına yapıştırdım. Enter'a tıkladım. Kapattım. Çizimi onayladım arkadaşlar. Kaydet ve devam diyorum. Bunu da yükledim arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini e, profilime koyacağım arkadaşlar. Profilimi düzenle diyorum. İlk önce avatarımı yüklüyorum arkadaşlar. Burada avatarımı yaptım. Yükle diyorum. Daha sonra arka planımı seçiyorum. Burada yeni arka planı. Daha sonra da arkadaşlar burada çizim vitrinini düzenliyorum. Burada e, bu yan taraf oluyor en son yüklediğim. Bu da yeni bir, yani ilk ortayı yüklemiştik. Bunu koydum. Yan tarafı da koyuyorum arkadaşlar. Şu. Bunların böyle gözükme sebebi o kodlardan dolayı. Bu kodları yazmazsak GIF olarak yüklemiyor arkadaşlar. Bunları yazınca da bu şekilde oluyor. Şöyle çizgi halinde oluyor. En son yüklediğimde bu. Bunu da yüklüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Değişiklikleri kaydet diyorum.
Ve profilim hazır. Bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar profilim oldu. Evet arkadaşlar, profilimi düzenledim. Bence gayet güzel oldu yeni profilim. Eğer siz de bu videodan sonra profilinizi düzenlerseniz aşağıya profilinizi koymayı unutmayın. Güzel güzel profiller bekliyorum arkadaşlar sizden. Ve video hakkındaki düşüncelerinizi de yorum kısmına bırakabilirsiniz. Bunun dışında bana ulaşmak istiyorsanız arkadaşlar Facebook sayfası açtım. Aşağıya linkini koyacağım. Oradan bana mesaj atabilirsiniz sayfama. Hepsini cevaplayacağım arkadaşlar. Bunun dışında e, youjeym grubum var arkadaşlar. Buradan profilimden bulabilirsiniz. Gruba girmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olun. Beni büyük desteklemiş olursunuz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Esen kalın.